Hamile egzersizi dersime hoş geldiniz. Ben Ece. Ben de yirmi sekizinci haftama girdim. Birinci, ikinci, üçüncü trimesterlerde uygulayabileceğiniz, tabii ki doktor onaylı olarak bir e, hamile egzersizi serisi hazırladım sizin için. Bunun orta seviye olduğunu düşünüyorum ama kişiden kişiye göre değişiklik gösterebilir. Eğer pozların içinde rahat hissetmezseniz, hareketlerde çok yorulursanız yapmayın. Onları geçebilirsiniz. O pozlarda dinlenebilirsiniz. E, derse başlamadan önce birkaç ekipmanımız var. Bir matımız var, e, bir blok var ve bir kiloluk ağırlığım var benim. Ama alternatif olarak siz eğer yoga matınız yoksa e, dizlerin altında kullanabileceğiniz bir battaniye olabilir. Çünkü dizler hassaslaşır. Özellikle hamilelikte eklem bölgeleri hassaslaşır. Korumak adına bir battaniye olabilir. Blok yerine e, bir, o kalınlıkta bir kitap kullanabilirsiniz. Yoksa çok fark etmez. E, ağırlıklarda benim bir kiloluk. Ben yeterli olduğunu düşünüyorum kendim için. Ama eğer ağırlığınız yoksa işte su şişesi olabilir veya kolaylıkla elde taşıyabileceğiniz bir ekipman olabilir. Ee, bir de lastik bandım var benim. Eğer sizin evde bandınız yoksa herhangi bir tişört de olabilir. Hiçbir şey kullanmak zorunda da değilsiniz bu arada. Başlayalım. Ayakta başlıyoruz. Omuz esnetmeyle başlıyorum ben. Nefes al, omuzlarını kaldır yukarı. Nefes ver, indir. Biraz ısınalım burada. İstersen gözlerini kapatabilirsin. Omuzlarınla daireler çiz. Ve diğer tarafa doğru. Ben arkadan öne yapıyorum şu an. Sonra lastik bandımı alıyorum. Biraz daha omuz genişliğinden daha açık bir şekilde tutuyorum ve önden arkaya doğru omuzlarımı esnetiyorum. Ve arkadan öne doğru, önden arkaya doğru. Nefesini tutma bunları yaparken. Hiçbir şey yoksa bu şekilde de yapabilirsin. Kaldır kollarını, nefes al. Yukarıdan aşağı doğru. Daireler çiz.
Şimdi yavaşça dört ayağa geliyorum. Çok yavaş bir şekilde eğiliyorum. Ellerimi matıma doğru koyarken dizlerimi aynı anda yere koyuyorum. Dört ayak pozisyonundayım. Nefes alıyorum. Kolumu arkadan öne doğru esnetiyorum. Diğer taraf. Tekrar dört ayaktayım. Şimdi burada ağırlığımı alıyorum yanıma. Bir tane de yeterli olabilir. Nefes alıyorum. Bir ayağım da arkada bu arada. Nefes alıyorum. Dirseğimden kaldırıyorum. Bunu ağırlıksız da yapabilirsin istersen. Nefes al, kaldır. Nefes ver, indir. Diğer taraf. Bacaklarımı da değiştirdim. Yerdeki dizimden güç alıyorum. Nefesimden güç alıyorum. Ağırlığımı bıraktım. Dört ayakta bir dinleniyorum. İstersen kalçanı hareket ettirebilirsin. Kalçanla yuvarlaklar çizebilirsin burada. Bele de bir masaj olsun. Al derin bir nefes. Ve yavaş yavaş ver nefesini. Dinlen burada. Şimdi omuz çalışmaya devam ediyorum. Ellerimi üçgen yaptım. Önüme koydum. Burada dizler kalça genişliğinde açık. Nefes alıyorum. Kollarımı kırıyorum. Sanki şınav çekmek istiyormuşum gibi. Nefesimi verdiğimde kalkıyorum. Ağırlığım sadece kollarımda. Nefes al, eğil, nefes ver, kalk. Birkaç tekrar yapalım bunu. Burada omuzlar ve kollar güzel çalışıyor. İyice ittir avuç içinden kendini yukarı doğru.
Ve tekrar dört ayaktayım. Buradan gel, bir dinlen. Esnet kollarını. Diğerinde. Nefes al, kaldır yukarı. Şimdi ayağa kalkıyorum yavaşça. Ayaklarımı taktım matıma, ellerimi koydum dizlerime. Çok yavaş bir şekilde kalkıyorum yukarı. Bir iki üç squat hareketimiz var. Öncesinde bacakları esnetelim. High knees'le. Nefes al, kaldır dizlerini yukarı. Burada kaldırabildiğin kadar kaldır. Ellerini değdirmeye çalış. Nefesini tutma. Eğer dizlerde rahatsızlık varsa dediğim gibi squatları geçebilirsin. Kollarımı indirdim. Şimdi burada ayaklar hafif dışarı doğru. Nefes al, squat'a in, ellerini yere değdir. Nefes ver, kollarını yukarı doğru kaldır, esnet. Nefes al, dizlerini kır. Ellerini yere değdir. Nefes ver, kollar yukarıda. Burada öne eğilirken kamburlaşmamaya özen göster. Dik bir sırtla eğiliyorsun ve kalkıyorsun. Squat yapılmasını özellikle doktorlar da tavsiye ediyor. Aynı zamanda doğumu kolaylaştırıyor ve rahim kaslarının kendini toplamasını sağlıyor sonradan da. Onun için doktor onayınız varsa hamilelikte squat yapmanın bir sakıncası yok. Şimdi lunge'la devam ediyoruz. Bir ayağımı attım geriye. Nefes aldım, öne doğru eğildim. Nefes verdim, kalktım. Diğer ayak. Bunu yaparken öndeki dizini çok fazla öne doğru gelmemesine dikkat et. Yani parmak ucunu geçmeyecek şekilde. Arkadaki dizin yere değiyorsa hemen kaldır. Değdirmemeye çalış mümkün olduğunca. Sırtın dik, bakışların karşıda. Eğilip kalkarken nefesinden güç al.
Son bir kere daha yap. Ve ayaktasın. Bir dinlen burada. Dizlerini kaldır, çek kendine doğru. Biraz dinlendik. Ağırlığını sol bacağına doğru verirken sağ ayağını kaldıracaksın. Nefes al, sağ ayağını kaldır, sol kolunu kaldır ve indir. Nefes al. Bu sefer sağ kolun, sol bacağın. Kolunu uzatman, dengede kalmana fayda sağlayacaktır. <clears throat> Burada basen çalışıyoruz. Bacağını nereye kadar kaldırdığının bir önemi yok. Kaldırabildiğin yere kadar kaldır. Aynı zamanda iç bacakların da çalışıyor. Ve kollarını indir. Dinlen biraz. Oturma pozisyonuna geçiyoruz. Yine çok yavaş bir şekilde ellerimi matıma koydum. Dizlerimi koydum. Dört ayağa geldim. Nefes alıyorum. Sağ dizimi yukarı doğru kaldırıyorum. Nefes al, kaldır. Nefes ver, indir. Yine kalça çalışmaya devam ediyoruz. Yorulmuş olabilirsin. Yavaş yavaş yap. Hiçbir acelen yok. Nefes al, kaldır. Nefes ver, indir. Ve sağ dizimi koydum yere. Sol bacağıma devam ediyorum. Nefes alıyorum, kaldırıyorum dizimi yukarı. Nefes veriyorum, indiriyorum. Ellerinden güç al, avuç içinden it kendini yukarı doğru.
Ve tekrar dört ayaktayım. Burada pigeon pose dediğimiz pozla devam ediyoruz. Bir kalça esnetme pozu bu. Nefes alıyorum. Dizimi getiriyorum iki elimin arasına. Arkadaki bacağım düz. Ayağımın yüzü yerde. Burada önemli olan ağırlığını ne fazlasıyla sol tarafına ne sağ tarafına bırakman. Ağırlığın ortada, sırtın dik, bakışların karşıda. Burada ben sağ bacağımın üst tarafını ve sol kalçamın arka tarafını hissediyorum. Açılıyor orası. Eğer yapabiliyorsan dirseklerini koy yere doğru. Bu biraz daha advance. Şu an kalçamın arkasını daha çok hissediyorum. Ve yavaşça ellerimi yürütüyorum geriye. Bacak değiştiriyorum. Bu sefer sağ bacağım önde benim. Ağırlığım ortada. Ve aldığım nefesle dirseklerimi koydum mata. Burada eğer üçüncü trimesterdaysan ve sonlarına yaklaştıysan karnın biraz daha büyüdüğü için zorlanabilirsin. İstersen bu pozu geçebilirsin. Ama kendini rahat hissediyorsan da yapmanın bir sakıncası yok. Şimdi buradan çocuk pozuna geçeceğim. Çocuk pozu benim son pozum. Burada dinleniyorum. Bu da nasıl oluyor? Baş parmaklarımı birleştiriyorum. Dizlerimi mat genişliğinde açıyorum. Burada bloğu veya kitabın e, kalınlıkta ne varsa buna ihtiyaç duyabilirsin. Çünkü bunu alnımın altına koymak istiyorum. Yavaş yavaş öne eğiliyorum. İstersen burada kollarını ileri doğru uzatabilirsin. Veya dirseklerinin üstünde de kalabilirsin. Veya blok yoksa alnını matına da dayayabilirsin. Dinlen burada, derin nefesler al. Ve yavaşça kalkıyorum.
Hamile egzersizi dersimizin sonuna geldik. Fit bir hamilelik geçirmek istiyorsanız bu hareketleri ihtiyaç duyduğunuz her zaman da yapabilirsiniz. Yapmanızı tavsiye ederim. Bu videoları takip edin. Çünkü ben size ara ara birinci, ikinci ve üçüncü trimesterlerde özellikle egzersiz ağırlıklı videolar hazırlayacağım. Dersime katıldığınız için teşekkür ederim. Bol bol su içmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.